Mehmet Ali Güller, AKP'nin Suriye politikasının 3. aşaması. Erdoğan iktidarının Suriye'de izlediği dış politikayı 3 aşamalı olarak sınıflandırabiliriz. Birinci aşama 2011-2016. Suriye'de ihvan rejimi inşa etmek için Esad'ı devirme hedefli dönem. İkinci aşama 2016-2022. Suriye topraklarında ÖSO özerk bölgesi inşa etme hedefli dönem. Üçüncü aşama Esad'la ÖSO'yu barıştırma hedefli normalleşme ya da diyalog dönemi. Erdoğan Mısır'da Mursi'nin iktidar olmasıyla birlikte kendisinin liderlik edeceği bir ihvan coğrafyası hedefledi. Türkiye, Suriye, Filistin, Mısır, Libya, Tunus. Suriye'de kışkırtmalar başlayınca AKP önce Esad'a hükümetine monte etmesini istediği 7 kişilik ihvan listesi iletti. Reddedilince Esad'ı devirme projesini başlattı. Türkiye'nin sınırları pek çok ülkeden siyasal İslamcı örgütlere açıldı. Projenin sahibi ABD'ydi ama ana yüklenici Türkiye, alt yükleniciler Suudi Arabistan ve Katar'dı. AKP'nin dış politika mimarı Davutoğlu, ABD'nin küresel düzeni altında alt bölgesel düzen kuracağız diyordu. Emevi Camisi'nde fetih namazı kılma sloganlı Esad'ı devirme projesi başlatan AKP, bu süreçte Şam Meclisi ve hükümetine karşı Suriye Ulusal Konseyi'ni, Suriye ordusuna karşı Özgür Suriye ordusunu kurdu. AKP bu süreçte Esad'a karşı cephe inşa etmek için PYD-YPG ile pazarlık yaptı. Salih Müslim'le Ankara'da görüştü. İç politikadaki Kürt açılımı da bu hedefin gereğiydi. Erdoğan iktidarı ilerleyen süreçte Suriye'ye daha fazla asker göndermesi için ABD Başkanı Obama'yı zorladı. Ancak Obama'nın planı başkaydı. IŞİD'i kullanarak PYD-YPG'ye meşruiyet sağlamayı ve tıpkı daha önce Barzani ile Irak'ın kuzeyinde yaptığı gibi PYD ile Suriye'nin kuzeyinde özerk bir alan inşa etmeyi planlıyordu. AKP bu ara aşamada ABD ile IŞİD'e karşı YPG ile değil benimle hareket et pazarlıkları yaptı. Rusya'nın 2015'te Suriye'de sahaya inmesi ve 24 Kasım 2015'te bir Rus savaş uçağının düşürülmesiyle yeni bir süreç başladı. Erdoğan'ın önünde artık iki sorun vardı. Bir, Rusya'nın desteklediği Esad'ı devirme hedefinin uygulanması artık çok zordu. 2, ABD, PYD devleti kurmak istiyordu ve içeride hem muhalefette hem de devlet içinde buna karşı büyük tepki vardı. Erdoğan bu iki sorunu aynı potada birleştirerek çözme hamlesi yaptı 2016'da. Rusya'nın yeşil ışığıyla ABD'nin PYD devleti girişiminin önünü kesmeye çalışacak ve bununla iç politikada yeni destekler bulacaktı. Bu yeni durumun gereği de artık Suriye'deki hedefi Halep merkezli ÖSO özerk bölgesi kurmaktı.
AKP bu hedefini ABD ile ilişkilerinde PYD bölgesine karşı ÖSO bölgesi pazarlık kartı yapacaktı üstelik. Bu arada Suudi Arabistan ve BAE ile Katar'ın ihvan eksenli karşı karşıya gelmesi, Türkiye'nin Katar'la birlikte ihvancılığı sürdürmesi sebebiyle ÖSO'nun sponsor listesi değişti. Kuvayi Milliye ilan edilen ÖSO 2017'de Suriye Milli Ordusu'na dönüştürüldü. Erdoğan'ın bu yeni çizgisi çelişkili ilişkiler süreci başlattı. Türkiye bir yandan Esad'ın destekçileri Rusya ve İran'la birlikte hareket ediyor ama Suriye ile normalleşmeye karşı çıkıyordu. Çünkü Esad'a karşı ÖSO'yu desteklemeyi sürdürüyor ve şartlar oluştuğunda ÖSO nüfuz bölgesi ilan etmek istiyordu. Bunun için de kontrolü altındaki bölgelere kaymakam atamaktan Türk Üniversitesi'ne bağlı fakülte açmaya kadar egemenlik hukukuna aykırı bir dizi iş yaptı. Moskova ise Ankara'nın Washington'da hareket etmemesi için bu süreci ağırdan aldı. İdlib'in düğüme dönüşmesi ve Suriye'de siyasi çözüme geçilememesi ise artık büyük sorundu. Erdoğan iktidarının en kritik seçimine hazırlanıyor ve önünde iki büyük sorun var. Ekonomik kriz ve sığınmacı sorunu. Erdoğan sığınmacı sorununu ÖSO özerk bölgesi hedefiyle birleştirerek çözmek istiyor. Suriye'de bir güvenli bölge inşa ederek seçim öncesinde 2,5 milyon sığınmacıyı oraya yerleştirmek istiyor. Bunun için de kontrolü altındaki halkaları birleştirmek üzere bir askeri harekat yapmak istiyor. Ancak buna hem ABD hem Suriye hem de Rusya ve İran karşı. Putin de Erdoğan'ın bu siyasi ihtiyacı karşısında şu taktiği uyguluyor. Terörle mücadele etmenin yolu Esad'la görüşmekten geçer. Putin böylece Ankara-Şam normalleşmesinin yolunu açarak hem Ukrayna kriziyle uğraştığı süreçte Suriye'de siyasi çözüme geçebilmeyi hem de ABD'yi Suriye topraklarından atabilmeyi hedefliyor. İşte üçüncü aşama bu ihtiyaçların örtüşmesi sebebiyle ortaya çıkmış durumda. O nedenle AKP cephesinde süreç normalleşme girişimi yerine diyalog arayışı olarak isimlendiriliyor. Zira Erdoğan henüz ÖSO özerk bölgesi ilan etme hedefinden vazgeçmiş değil. Ancak Ankara Şam'la mutlaka normalleşecek. Erdoğanlı ya da Erdoğansız. Mehmet Ali Güller.